Herkese merhaba güzel arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beklenen, istenen artık çekiliş videomu çekiyorum arkadaşlar. Sizlere gittim, güzel güzel hediyeler beğendim, aldım. Benim çok içime sindi, çok fazla beğendim. Şu an karşımda siz göremiyorsunuz tabii ki. Göstereceğim birazdan sizlere. Harika şeyler aldım sizlere arkadaşlar. Dediğim gibi iki kişiye göndereceğim. Önceden çekiliş videomu izleyenler bilir. İki kişiye göndereceğim. Ee, ve şu an sabırsızlıkla sizlere göstermeyi bekliyorum ama durun. Bir beş dakika durun. Yavaş yavaş, sakin sakin videomu güzelce izleye izleye ilerleyelim arkadaşlar. Hemen böyle patır kütür ilerletip gitmeyelim. Şimdi sizlere tabii ki şartlarımı da açıklayacağım. E, katılım şartlarınızı, e, teker teker hediyelerimi de göstereceğim. Ama yavaş yavaş, yavaş yavaş gidelim, öyle söyleyeyim. Ama çok heyecanlıyım. Niye heyecanlıyım bilmiyorum ama böyle bir içimde kıpır kıpır bir heyecan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ışıklar açık. Şu an saat kaç? on. Aliciğimi de uyuttum. Allah'a şükürler olsun. Evimize geldik. Çayımı da demledim. Bu videomu güzelce çekip e, halledeceğim. Editleyeceğim, düzelteceğim. Sonra sizlere göndermiş olacağım. Tabii ki yarın sabah siz izleyeceksiniz. Cuma sabahı. Neyse arkadaşlar, o zaman ben çok uzatmadan sizlere teker teker hediyelerimi göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu an renk uyumu o kadar güzel görünen ürünler var ki elimde. Şöyle göstereyim sizlere. Şunlardan altı tane aldım arkadaşlar. Harika, küçük değil bakın. Avucum kadar e, sunumluklar, kahve yanına koyabilirsiniz. Sonra e, çerezlik yapabilirsiniz. Bu şekilde kahvaltı masanıza koyup bunlara reçel koyabilirsiniz. Dediğim gibi e, akşam oturduğunuzda içine çerezlerinizi koyabilirsiniz. Ya da yine kahvaltı masanızda şöyle yeşil zeytin, siyah zeytin, işte yine yeşil zeytin, siyah zeytin gibi e, farklı farklı kullanabileceğiniz altı tane sizlere şöyle küçük, çok sevimli, tava gibi aynı kaseler aldım. Sonra şurada üçlü bambu e, baharatlık aldım. Baharatlık ama çok büyük. E, çay, şeker, tuz koyabilirsiniz. E, çubuk makarna, mercimek, pirinç koyabilirsiniz. Bu şekilde tezgahınızın üzerine e, koyup değerlendirebilirsiniz. Cam arkadaşlar, mika falan değil. Buraları da bambu. İçinde de şöyle göstereyim, silikonu var. Çok kullanışlı, çok güzel bir ürün. Sonra yine bunların deseninden böyle yine ikili Harika. Yine aynı dediğim gibi kahve yanına, kahvaltı masalarınıza, çaylarınızın yanına çerezlik olur, sosluk olur, ketçap mayonez dökebilirsiniz. Her şey olabilir arkadaşlar. Ve evimizin olmazsa olmazı tepsi, kahve tepsisi ve çay tepsisi bir evde olmazsa olmazdır, değil mi? Öyle. Bakın şöyle harika iki tane plastiği kalın bir malzemeden yapılmış müthiş renkli bir. Ben bu renkleri, altın sarısını normalde sevmem ama yani şuranın güzelliğine bir bakar mısınız? Çok beğendim, çok içime sindi. Yani keşke kendime de alsaymışım diyorum. Neyse, bunları arkadaşlar şimdi hangilerini kimlere veriyoruz? Şu bambu setini ve şu iki tane çerezliği bir arkadaşıma göndereceğim. Şu tepsiyi, iki tepsimi ve şu altılı çerez kaselerimi de bir arkadaşıma göndereceğim. Şuradan bölün arkadaşlar. Şöyle bu taraf, böyle bu taraf. İki kişiye göndereceğim dedim. O yüzden e, çoğaltamıyorum ve azaltamıyorum da arkadaşlar. Şimdi katılım şartlarınıza gelirsek. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere yapmanız gerekenleri söylüyorum. Katılım şartlarınız. Benim kanalımı, Nilüfer Elmas NilAlem kanalını ve Özge Fidan arkadaşımın kanalına abone olmak. Şimdi ben e, editlerken buraya ya da buraya sayfa koymayı, resim koymayı bilmiyorum. Ama bu videonun sonuna lütfen sonuna kadar izleyin. Çünkü ikimize abone olmazsanız hiçbir şekilde e, geçerli değil yani çekiliş hakkınız. E, Özge Fidan arkadaşım Amerika'da çok güzel günlük vloglar çekiyor. Ee, onun kanalına abone olacaksınız. İkimizin kanalına abone olmak ve yorumlara da katıldım. Ee, cam baharatlığı istiyorum ya da katıldım tepsi takımını istiyorum. Tepsi takımını dediğinizde ben o içine şunları da koyacağım tabii ki. Sadece tepsileri göndermeyeceğim. Bu da içinde. Dediğim gibi e, o şeyin içinde bunlar da var. Yanlış anlamayın sakın. E, ikiye böldük ya. Şimdi tekrar söylüyorum. Nilüfer Elmas NilAlem benim kanalımı ve Özge Fidan arkadaşımın kanalına abone olmak ve yorumlara da emoji falan sakın koymayın. Onları kabul etmeyeceğim çünkü katıldım şu takımı istiyorum. Katıldım tepsi takımını istiyorum. Katıldım baharatlık takımını istiyorum. Böyle yazarsanız arkadaşlar ben içimden çok rahat bir şekilde, ne kadar çok yorum yaparsanız o kadar çok şansınız artacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Bir kişi on tane yorum atarsa o kişinin ismini on kere yazacağım. Bir de <laughs> öyle düşünün yani. Zaten benim abonem ne ki? Çok fazla abonem yok. O yüzden arkadaşlar bu videoda Ee, ben çok... Evet arkadaşlar, ben ee, bu çekilişimi ayın yirmi sekizi çarşamba günü açıklayacağım. Bir saniye, yanlış olmasın. Tekrar bir bakayım. Bakın yanlış oluyormuş. yirmi dokuzu çarşamba günü, yani Arife günü ben size videoyla, yine bir videoyla açıklayacağım arkadaşlar. Bayrama bırakmayacağım çünkü biliyorsunuz Kurban Bayramı e, uzun meşakkatli işlerimiz <laughs> olacak. Kurban keseceğiz. O yüzden Arife günü Allah'ın izniyle hiçbir sıkıntı olmazsa e, arkadaşlarımız öğrenecekler kimler olduklarını. O yüzden arkadaşlar tekrar söylüyorum. Benim kanalıma abone olmayı, Özge Fidan arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. Katılım şartımız bu çünkü ve yorumlara da katıldım, şu takımı istiyorum, katıldım, bu takımı istiyorum diye yorum bırakmayı unutmayın. Emojileri kabul etmiyoruz. Ne kadar çok yorum yaparsanız o kadar çok şansınız var. yirmi yorum mu attınız? yirmi kere isminiz yazılacak arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım beğendiğiniz, sevdiğiniz bir video olmuştur. Ben çok heyecanlandım. O zaman ne diyorum? Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.